Yeni bir güne uyandık. Sandığımıza ne olur ne olmaz diye itemler koyalım. Hadi bakalım. Ya şurayı görmüyorum. Biraz odun toplayacağım. Evet. İtemlerimizi tamir ettiğimize göre sabah oldu. Hadi bakalım ormana. Şu büyük ağacı kesebilir miyiz acaba? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Oo, geliyor. Kaçın. O ne? Ha, ha, gel gel. İşte bu kadar. Sabahın ilk reçine çıkıyormuş. Hadi bakalım. Ağacın kökünü sertçe kazalım. Ne çıkacak bakalım. Evet, yetenek aldık. Hadi bakalım. Uuu, tek ateş. Biraz kaslarımız gelişmeye başladı anlaşılan. Evet, bakıyoruz. Hop. Evet, yavaş yavaş şekilleniyor. Yalnız bizim ateş uçuyor mübarek. <laughs> Nasıl yaktıysam. Evet. Şu girişe bir tane ateş koymak istiyorum. Kapımız biraz e, köy işi oldu. <coughs> Onu birazcık düzeltelim. Ha. Git lan. Evin oraya da gidik utanmadan. Arkadaş. Nerede olsun lan? Gel lan buraya. Gel gel gel. Nereye gidi seni? Evet, sopayla daha iyi ölüyorlar. Çok iyi.
Evet. Şu ateşi koyduk. Şu girişi de en azından bir tık yapayım diyorum. Odun birikti biraz mı? Evet, odun birikmiş. Sadece altı tane birikmiş. Hmm. İlginç. Odunlar bir yerde muhtemelen. Çok ilginç. O kadar kestik biçtik. Sadece muhtemelen şu kütüğü yıktık da almadık. Çok güzel. Evet. Küçükleri kırdıktan sonra bayağı bir çıkıyormuş. Ormanda muhtemelen ağaç koymadık. <coughs> Evet. Evet, bakalım başka ne yapabiliyoruz. Abi yine odunumuz oldu. Şurada iki tane sopamızı alalım. Gel bakalım, gel gel gel. Ya, gördün mü ne? Çok iyi. Şu girişi de bir temizleyeyim diyorum. Nedir kardeşim? Hah, gel gel. Gel. Hah, aferin. <clears throat> Evet, şuraya da bir merdiven koyalım. Şöyle üç beş kat çıkmayı planlıyorum. Kat çıktıkça dünyayı daha yüksekten görmeyi düşünüyorum. Bu çağda bile insanoğlu işte böyle doyumsuz <laughs> oluyor. Yani köy gibi evimiz bile yokken dedik ki kat çıkalım, kat çıkalım dedik. Yukarılara doğru çıkmayı hedefledik. Oyunda yavaş yavaş şekilleniyor. Ee, bir yandan köyümüzü, evimizi, yuvamızı yapıyoruz. Bir yandan da oyunun gizemlerini çözmeye çalışacağız. Hep beraber karşımıza çıkan her türlü sıratlara bir şeye de benzemese de canavarları icabına bakacağız. Yani oyunda ağaç kes, savaş, ye, iç, <laughs> daha ne olsun. <coughs> Vakit geçirmek için birebir gibi gözüküyor. Ee, yapı elementleri muhtemelen bundan sonra biraz daha artacak. Yani şekillendirirken biraz daha iyi olacak gibi gözüküyor. Tabii bizi de birazcık dünyaya düşerken sersemlediğimiz için ne yaptığımızı tam biz de bilmiyoruz. Yani yamuk yumuk oluyor, kusura bakmayınız gerçekten. E, İleriki saatlerde biraz inşaatta ustalalım. Hani kılıcı vurunca kılıç seviyemiz artıyorsa muhtemelen yaptıkça da <laughs> inşaatı yapma gücümüz daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Şöyle bir üst açtık. Evet, bu üstte muhtemelen ekin ekmeyi düşünüyorum. <laughs> Buradan rahat rahat çıkar gideriz. Yani yazın günü böyle bir dam yapayım dedim. Yazın günü çıkarız, çayımızı orada içeriz. Sahurumuzu orada yapar, iftarımızı burada yaparız. Tabi zamanla e, köyümüz büyüdükçe muhtemelen kişi sayımız da artar diye düşünüyorum. Ama tabi bilemiyorum. Şöyle parçalara birleştiriyoruz. Biraz bu ışık şey gibi geldi. Yani olağanüstü güçlerle yanıyormuş gibi gözüküyor meşalemiz. Zaten e, köy ateşimize diyeceğimiz bir şey yok. O ne?
Oo, yaratıklar geliyor. Lan gecenin köründe ne oluyor? Ben giremezler diye düşünüyorum ama. Acaba girebilirler mi? Neredesiniz lan? Evimizin içinde mi saldıracaksınız la bize? Oo, sakinleşmeye başladım ha. Git la buradan. Geldin de kardeşim, çıkamıyoruz. Git lan buradan. Ya evin gözünü seveyim ya. Evin gözünü seveyim ya. <coughs> Evet. Şimdi bir tane çekiç yapalım. Yedek. Evet, şunu şuraya koyduk. Bir tane çapa yapalım. Onu da koyduk. Meşalemiz var mı? Bir tane de meşale yapalım. Hop, onu da koyduk. Bir tane sopa yapalım. Evet, upraget. Bu ne? Gereken istasyon seviyesi. Tezgah. Yapı geliştirmeleriyle artar. Hmm, peki. Acaba yapı geliştirmeden kastı nedir?
Peki, uyuyalım artık. Valheim'da bir gün daha başlayacak. Bakalım bu sabah artık hazırlıklarımızı yaptık. Kabataslak birazcık da olsa sığınacak bir yerimiz oldu. Yaratıklar bizi parçalamadılar gece. Onların artık yavaş yavaş icabına bakmamız gerekiyor. İlerleyen günlerde evimizi geliştirip, silahlarımızı geliştirip artık şu yaratıkları bir alt edelim diyoruz. Hadi bakalım.